Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. NATO'ya gönderilen gizli belgeler siber saldırıyla çalındı. Portekiz'in NATO'ya gönderdiği yüzlerce gizli belgenin siber saldırı sonucunda çalındığı bildirildi. Portekiz'in Diario de Noticias gazetesinin haberinde, Portekiz Genelkurmay Başkanlığı ve Askeri İstihbarat Birimine ait olup NATO'ya gönderilen çok sayıda gizli belgenin çalındığı ve internetteki karanlık sitelerde satıldığı belirtildi. Olayın Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı tarafından ortaya çıkarıldığı ve geçen ay Amerika Birleşik Devletleri'nin Lizbon Büyükelçiliği aracılığıyla Portekizli makamlara iletildiği kaydedildi. Gazeteye konuşan kimliği açıklanmayan bir kaynak, bu tür belgeleri tespit etmek için programlanmış botlar, internet robotu tarafından gerçekleştirilen uzun süreli ve tespit edilemez bir siber saldırıydı değerlendirmesinde bulundu. Hükümetin, Portekiz Savunma Bakanlığı bünyesindeki silahlı kuvvetler, Genelkurmay ve askeri istihbarat birimlerini hedef alan siber saldırılara karşı geniş çaplı soruşturma başlattığı ifade edildi.